Azgın köpüklerin gargarasında birbirimizden uzaklaştık usulca. Feleğin bir kara yazısında çığlıklarımızı sinemize bastırdık. Sen beni hatırlayacaksın. Ama sesimle tenimle değil, kaşımla gözümle kirpiğimle değil, bastığım iskarpin, giydiğim fanilayla değil. Sen beni avucunun terleyişinde, yüreğinin üşüyüşünde, tebessümün süzülürken birden gözyaşının düşüşünde hatırlayacaksın ve sessiz sessiz haykıracaksın o tarafından dünyanın. Karşı yakalar hep ikimiziz. Aramızda duran denizlere biz hayat deriz. Ve sen yine haykıracaksın sessiz sessiz. Neredesin? Neredesin? Nerede ellerin? Nerede sesin? Bir seni hatırlarım, hiç seni unutmam. Bendeki seni sen bile silemezsin.